Sevgili hemşerilerim, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Göreve geldiğimiz günden beri Kızılcahamam'ımız için gece gündüz hiç durmadan çalışıyoruz. Sizlerin bizlere olan güveniyle ilçemizi her alanda ihya etmek, her mahallemize hizmet götürmek için hiç durmuyoruz. Eğitimden turizme, çevreden enerjiye, tarımdan ulaşıma kadar pek çok alanda onlarca projemiz ile cennet ilçemizi eser ve hizmet siyaseti anlayışımızda hep daha ileri götürmek istiyoruz. Planladığımız her işte, her projede ilk önceliğimiz Kızılcahamam'ımıza katkısının ne olacağıdır. Hepimizin bildiği gibi hastane kavşağımızda maalesef ölümlü ve yaralanmalı kazalar yaşadık. Beraberinde okullar bölgemizin ve TOKİ konutlarımızın E beş yolunun diğer tarafında olması, Kızılcahamam'ımızın coğrafi özelliği gereği ve ülkemizin en büyük iki şehrini birbirine bağlayan yolda konumlanması, hastane kavşağı ve E beş yol projesini ilçemiz için olmazsa olmaz bir proje haline getirmişti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın öncülüğünde başlanılan ilçemiz için çok önemli projenin hayata geçmesinin mutluluğu ve gururunu yaşıyoruz. İlçemize çok yakışan ve ilçemizi bir bütün haline getiren bu büyük yatırımın açılışını Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nun katılımıyla gerçekleştireceğiz. Hastane kavşağı ve E beş karayolumuzun açılışına tüm hemşerilerimiz ve misafirlerimizi davet eder. Projemizin ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim.